Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Revit'teki villa projemize devam edeceğiz. Bugünkü işleyeceğimiz konu merdivenin çizilmesi. Öncelikle komutu tanımakla başlayalım. Architecture kısmındayken e, Stair komutuna tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi hazır merdiven modelleri geliyor. İlk olarak bu merdivenin özelliklerinden bahsedeceğim. Assemble Stair, fabrikasyon merdiven anlamına gelmekte ve hazırda dört tane çeşit bulunmakta. Cast in Place Stairs, betonarme merdiven olarak kullanılmakta. Precast Stairs ise hazır merdiven çeşitleridir. Biz ilk olarak Assemble Stairs kullanacağız. Ee, burada isminden de anlaşılacağı gibi özellikleri yazmakta ama biz kendi merdivenimizi oluşturacağımız için Edit Type'ına gidiyorum. Duplicate diyorum. Oluşturacağım merdivenin e, rıht değerlerini ve basamak genişliğini bilmem gerekiyor. İsterseniz buna için projeye bağlı kalabiliriz veya e, siz kendiniz uygun gördüğünüz ölçülerde bir merdiven bu projede kullanabilirsiniz. Bu projede on yedi santimlik rıht ile otuz santimlik basamak genişliği bulunmakta. OK deyip isimlerini gerçekleştirdim. Şimdi bu Calculation Rules'ta e, belli değerler girmemiz gerekiyor bu basamak genişliği ve rıht genişliği için. Maximum Riser Height, burada gördüğünüz riser kısmı rıht yüksekliğini bahsetmektedir. Burada görsel olarak da üzerine uzun kaldığınızı açıklayacaktır. E, maksimum olarak da o çizdiğiniz alanda maksimum elde edeceği rıht geniş, rıht uzunluğudur. Minimum tread depth ise basamak genişliğinin minimum ölçüsüdür. Bu gördüğünüz gibi ayağınızı bastığınız kısımdır. Burada da oluşabilecek minimum basamak genişliğinden bahseder. Eğer siz bu değerler haricinde bir e, basamak oluşturursanız size uyarı verecektir. Minimum run width ise e, basamak genişliğinin minimum oluşabileceği alandır. Biz maximum riser height için maksimum on yedi santim diyoruz. Minimum tread depth için ise minimum otuz santim diyoruz. Ee, basamak genişliğinin ölçüsünü hatırlamadığım için şu an bir şey yazmayacağım. Bu Construction, Supports, grafik kısımlarında ise Supports dediği şey aslında limon kirişlerdir ve burada belli özellikleri vardır. Bu detaylandırmayı daha sonra işleyeceğiz. Graphics'te ise e, bu merdiveni kesit aldığınızda göreceği, göreceğiniz çizgi çeşidini anlatır. Construction'da ise burada e, kullandığınız malzemeyi girebilirsiniz veya işte e, run type, landing type gibi özellikler girebilirsiniz. OK deyip komuttan çıkıyorum. Bu e, Properties kısmında daha önceki ileride gördüğümüz gibi Base Level, Top Level ve Offset kısımları bulunmakta. Biz zemin kat planından birinci kat plana giden bir merdiven oluşturmak istiyoruz ilk olarak. Dimension'da ise bu projede oluşabilecek e, basamak sayısını anlatır. Siz eğer zemin kat planından birinci kat planı işaretlediyseniz veya e, gezdiren teras çatı desem gördüğünüz gibi oluşacak e, basamak sayısını gösteriyor burada.
Ben birinci kat planındaydım. on sekiz tane basamak oluşacakmış. Projeye zoomluyorum. Ee, buradan başka göstereceğimiz Tread Depth'te daha önce girdiğimiz gibi otuz santim değerini bahsediyor. Burada on altı altmış yedilik bir e, ortalama rıt uzunluğumuz bulunmuş. Location line, basamağı, e, merdiveni çizmeye başlarken çizeceğiniz, e, yaslayacağınız alandan bahsediyor. Run right seçtim ben diyelim. Veya run left'i seçtim. Gördüğünüz gibi soluna doğru çizmeye başlıyor. Offset e, çizdiğiniz noktadan uzaklığı, ötelemeyi gösteriyor. Ben buraya eğer elli yazarsam bu dokunduğum noktadan elli santim içeride çizmeye başlıyor. Bunu sıfıra işaretliyorum. Automatic Landing otomatik olarak size buraya bir sahanlık oluşturuyor. Burada Run, Landing ve Support olarak e, components'larınız bulunuyor. İlk olarak biz Run'dan başlayacağız. Ve ben e, düz bir merdiven çizeceğim için U şekline döndüreceğim daha sonra. Straight'e basıyorum öncelikle. Evet, Straight'i de ayarladıktan sonra şimdi Location Line'ı yaslayacağım e, aksı belirlemem gerekiyor. Ben Run Right seçiyorum. Çünkü bu sağ noktasına yaslayacağım. Daha sonra Construction kısmı Base Offset ve Top Offset değerlerine girmem lazım. Bunu girme sebebim e, beton, biz merdiveni aslında kabaya göre çizdiğimiz halde ince bir döşeme geldiğinde onun üstünden ötelenmiş bir şekilde görmek isteyeceğiz. Ben bu projede ince döşemem yedi santim kalınlığında. O yüzden ben incenin yedi santim üstünden başlamasını istiyorum aslında. O yüzden buraya yedi santim diyorum ve ince ile betonarmemi eşitlemiş oluyorum. İlk basamaktan başlayacağım. Duvarın hizasından alıyorum ve basamaklarımı oluşturmaya başlıyorum. Daha sonra ikinci koluna geldim. Gördüğünüz gibi otomatikman e, ara sahanlığını burada oluşturacaktır. Aynı zamanda aşağıda da e, ne kadar basamağa e, kadar oluşturmanız gerektiğini de yazıyor. Gördüğünüz gibi five remaining diyor. dört, üç böyle ayarlayabilirsiniz. Ve burada oluşturmam gereken basamaklar tamamlandı. Daha sonra basamak genişliklerini ve korkuluklarını ayarlayacağız. Bu kısmı tamamlamadan önce en son oluşmasını istemediğim bir nokta var aslında bu son son basamağında. Ben bunun rıt kısmında oluşulmasını istemiyorum son basamağında. O yüzden End with Riser tikini kaldırıyorum. Aslında bunu daha sonra üç D kısmından da göstereceğim nasıl bir etki yarattığını. Ve ilk kolundan da e, Extend Below Riser'ı, yani o aşağı aşağı doğru inmesini istediğim için betonarme artı ince döşemenin kalınlığını yazıyorum. Yani yirmi santim betonarmem vardı. yedi santim ince döşemem. Eksi yirmi yedi. Onaylayıp komuttan çıkıyorum. Şimdi üç D'sine geri dönüyorum. Buradan daha iyi göreceğiz niye böyle bir sorun aldığımızı. Çünkü ince döşememiz olmadığı için şu an oturmadığını söylüyor.
Gördüğünüz gibi basamaklarımız tamamlanmış oldu. Ee, bu section box hangi kısma yaptım onu da göstereyim. Ee, merdiveni seçtikten sonra veya herhangi bir şeyi seçtikten sonra gördüğünüz gibi aktif halde section, section, section box geliyor. Ben buradayken View'da Section Box'a tıkladım ve sadece merdiven ve etrafındaki birimleri ele alarak bir görüntü oluşturdum. Bu kısım tamam. Ee, şimdi ben bu korkulukları istemediğim için bunları delete tuşuyla sileceğim. İsterseniz zemin katmanına yapabilirsiniz, isterseniz üç D'deyken. Ben şu an buradayken bunları silmek istiyorum. Bu kutuyu eğer genişletmek isterseniz dışındaki çerçeveye basıp bu oklarla oynayabilirsiniz. Bunu böyle içeriye alabilirsiniz. Böyle daha rahat görüntü oluşabilir. Evet, e, şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Daha sonra bu korkulukları family oluşturarak tekrardan kendi projemize uygun korkuluklar çizeceğiz. Zemin katlarına geri dönüyorum. Ve burada oluşturduğum merdiveni üst katta kopyalayacağım. Merdivenimi seçiyorum. Copy to Clipboard diyorum. Paste komutu aktif hale geliyor. Paste'teyken Align Selected Level birinci kat planını aktif hale getiriyorum. Şu an e, eşitlenmediğini söylüyor. Çünkü ince döşememiz henüz projede yok. Section box'ı biraz daha genişleteyim. Daha sonra burada e, üst katı daha henüz düzenlemediğimiz için buradaki sağında devam edecek. Şu an için merdivenlerimiz hazır. E, üç D'nin ana görüntüsünden de gösterelim. üç D komutuna geri dönüyorum. Şu an section box'ım açık olduğu için burada gördüğünüz gibi extents kısmında section box'ın tiki aktif halde. Bu tiki kaldırıyorum. Ve projemin kendi e, genel görüntüsü geliyor. Evet arkadaşlar, e, bu dersimizin sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu merdivenin anlatımının ilk kısmıydı. Daha sonra e, daha detaylı bir şekilde merdiven anlatımına devam edeceğiz. Teşekkür ederim.